Expo'yla tanışalım. Hatay'da buluşalım. Gel Expo'yla tanışalım. Her çocuğumuz bir sandalyeye otursun lütfen. Kocaman bir alkış. Cengiz Bey, sizleri de babaların yanına alalım lütfen. Evet. Şu an sanırım 3 tane. Evet, oynamayanlar. Bravo Mehmet. Bravo Emir. Ah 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 ah, kim elendi? En çok eğlenip oynayan elendi.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim.
Tam babalara uygun bir müzik.
Hacı Baba evde
Akşama geleceğim ha. Hadi hop. Eller beyler, eller. Babalar eller, alkış yok. Akşama gelecekler. Akşam eve ne götüreceğiz? Ne yemek yapacak hanım? Adam futbol. Hayt be! Yumurtacılara bak! Hadi bakalım. Koş koş koş. Bravo. Evet.
Ardından yalışıklık hiç sevmem. Soymuş ecdadından varsa oyuna.
2, 3. Bravo. 4, 2, 3.
Hepsi çok iyiydiler. Geleceğimiz, nesillerimiz, değerli babalarımız, öncelikle ebediyete intikal etmiş değerli babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum. Ayrıca tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Bir.
Gel biraz geri abi.